Libya iç savaşı, Rusya Ukrayna savaşı, Karabağ savaşı, İsrail Hamas çatışması. Ortadoğu başta olmak üzere Türkiye'nin etrafında pek çok savaş meydana geldi ve neredeyse hepsi bizi doğrudan etkiledi. Türkiye ise hep barışı tesis etmek için çözüm önerileri sundu ve garantörlük teklifinde bulundu. Mesela Rusya Ukrayna savaşında Türkiye, Ukrayna cephesinin umuduydu. iki bin yirmi ikide İstanbul'da Rus heyetiyle görüşmelere katılan Ukrayna Halkın Hizmetkarı Partisi Başkanı aralarında Türkiye'nin de bulunduğu sekiz ülkeyi garantör ülke olarak görmek istediklerini söylemişti. İkinci Karabağ Savaşı'nda da soydaşlarımızın zarar görmemesi ve bölgede barışın tesis edilmesi için büyük çaba sarf ettik. Resmiyette Türkiye'nin adı geçmese de Aliyev her konuşmasında Türkiye'nin rolünün altını çizdi. Son olarak Hakan Fidan, İsrail Hamas çatışması için yeni araçların devreye sokulması gerektiğini açıkladı. Dışişleri Bakanı Fidan bir garantörlük modeli sundu. Peki bu garantörlük planı ne? Sunulan öneriye hangi ülke ne dedi? Hangi noktalarda garantör ülke olarak görev yapıyoruz? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle yedi Ekim'den itibaren Türkiye'nin arabulucu olmak için sarf ettiği çabaya ve liderlerin mesajlarına bakalım. Gazze'de İsrail'in işlediği savaş ve insanlık suçlarına karşılık Batı kınamaktan başka bir şey yapmadı. Gazze'de daha fazla ne olabilir ki, neyle karşılaşabiliriz ki dedikçe hep bir fazlasını görüyoruz. Birleşmiş Milletler ise ateşkes kararı almaktansa bu vahşete seyirci kalmayı tercih ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bu süreçte diplomasi trafiği yoğun. Hakan Fidan garantör ülke çıkışıyla zulme uğrayan Gazze halkının umudu olmak için kolları sıvadı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bu görüşe katılarak yirmi dört saat içinde ateşkes sağlanmazsa Türkiye süratle devreye girmeli açıklamasında bulundu. M H P kurmayları Kıbrıs'ta olduğu gibi Filistin'de de Türkiye'nin öncülüğünde mutabakat imzalanması ve Ankara'nın garantör ülkeler arasında yer alarak Türk askerinin bölgede barış gücü olarak konuşlandırılması görüşünü paylaşıyor. Bu fikir sadece Türkiye için de konuşulmuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan arabuluculuk ve adaletli hakemlik dahil üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız diyerek teklifi uluslararası kamuoyuyla paylaştı. Hakan Fidan şimdilerde diplomasi mekiği dokuyor. Son durağı da Kahire'ydi. Orada da bu garantörlük konusunu tartışmaya açtı ve Türkiye'nin barışı tesis etmek için her türlü rolü oynamaya hazır olduğunu söyledi. Peki bu garantörlük planı ne? Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bölge ülkelerinin barışın garantörü olması planına göre önce Filistin ve İsrail için garantör ülkelerin belirlenmesi ve iki tarafın taleplerinde uzlaşma sağlanıp mutabakat imzalanması öngörülüyor. Türkiye'nin teklifiyle garantör ülkelerin mutabakatın hayata geçirilerek şartların yerine getirilmesi için denetleyici rol üstlenmesi isteniyor. Peki hangi ülkeler destek veriyor? Bu çağrıya ilk olumlu cevap Rusya'dan geldi. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, bu teklif Türkiye'nin dengeyi sağlama arzusundan kaynaklanıyor. İşbirliği yapmaya hazırız sözleriyle teklife destek verdi. İngiltere Başbakanı Sunak, Türkiye arabuluculuk göreviyle gerilimi azaltabilir dedi. Pakistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mümtaz Zehra, Filistin-İsrail meselesinde ateşkes sağlanması için bütün girişimleri desteklediklerini açıkladı. Peki biz hangi savaşlarda ve gerilimlerde garantör ülke pozisyonundayız? İlk olarak Kıbrıs. Yavru vatanda yaşayan kardeşlerimizin uğradığı zulmü bitirmek için elimizi taşın altına koyduk. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Zürih'te imzalanan Garanti Anlaşması'nın ikinci maddesine göre Türkiye, İngiltere ve Yunanistan, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, güvenliğini ve anayasanın temel maddeleriyle oluşan durumu tanıyıp garanti ediyor. Türkiye'nin garantör olduğu yerlerden biri de Nahçıvan. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Moskova Anlaşması'nın imzalanması ile Türkiye, Nahçıvan'ın garantör ülkelerinden biri oldu. Türkiye'nin kuzeydoğusunda Artvin ve Ardahan şehirleri sınırında yer alan Acaristan veya Acara Özerk Cumhuriyeti, Türkiye'nin garantörü olduğu yerler arasında yer alıyor. Türkiye'nin garantör ülke formülünün resmiyet kazanması durumunda Mehmetçik, Cumhuriyet döneminde ikinci defa Filistin'e ayak basacak.